Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tart kalıbında nar soslu irmik tatlısı hazırlıyoruz. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Tatlımızın ilk olarak muhallebisini yapmakla işe başlayalım. Tenceremizin içerisine 1 litre sütümü alıyorum. 1 su bardağı toz şeker ekliyorum. 1 su bardağı irmik, 1 çay bardağı Hindistan cevizi ekliyorum. Şöyle bir karıştırıp tenceremizi ocağımıza alıp katılaşıncaya kadar pişiriyorum. Muhallebimizi sürekli karıştırarak koyulaşıncaya kadar pişirdim. Göz göz kaynamaya başladı. Şimdi ocağımı kapatıyorum. İçerisine 1 tatlı kaşığı tereyağı, bir pakette şekerli vanilin ekliyorum. Tereyağımız eriyinceye kadar karıştırıyorum. Tart kalıbımızın içerisini su ile ıslattım. Daha sonra muhallebimizi sıcakken tart kalıbımıza ekleyelim. Tart kalıbımızı şöyle bir sallayalım. Tamamen her yerine güzelce yayılsın. Daha sonra oda sıcaklığında kendi sıcağı geçene kadar bekletelim. Sonra dolabımızda 1-2-3 saat daha dinlendirdikten sonra sosunu yapıp servis yapalım. Muhallebimi dolaptan çıkardım ve çıkarmadan önce şu kenarlarına şöyle bastırıyorum. Daha sonra servis edeceğim tabağımı tart kalıbımın üzerine ters çevirip tart kalıbımı içerisine döndürüyorum. Şöyle birkaç defa vuruyorum. Sosumuz için 2 su bardağı nar suyuna ihtiyacımız var. Ben kendi nar suyumu kendim evden çıkarıyorum. Dilerseniz siz hazır nar suyu da kullanabilirsiniz. Böyle limon sıkacağından sıkarak nar suyunuzu çıkarabilirsiniz. Geniş bir tavamın içerisine çıkarmış olduğum nar suyunu ekliyorum.
Böyle çok az, yarım çay bardağının yarısını, yani çeyrek bardak toz şeker ekliyorum. 2 yemek kaşığı nişasta ve karıştırıyorum. Yavaş yavaş koyulaşmaya başladı. Koyulaşıncaya kadar karıştırarak pişirdim. Koyulaştı. Kıvamı güzel oldu. Şimdi ocağımı kapatıyorum. Zaten kaynamaya da başladı. Hazırladığım nar sosumu üzerine ekliyorum. Daha sonra çıkarmış olduğum nar ile süslüyorum. Evet, tatlımız hazır. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.